Hep birlikte ne oluyor lan diyoruz gençler ve bugün sizlerle futbol bulmacamızda hangi futbolcunun Dünya Kupası'na katılmadığını tahmin etmeye çalışacağız. Zor bir bulmaca olacak. Önce oyuncunun hangi ülkeden olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Sonra o ülke Dünya Kupası'na gidiyor mu diye hatırlamamız gerekiyor. Daha fazla bulmacalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da gençler sizce Dünya Kupası'nı kim kazanır yazın bakalım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan kim Dünya Kupası'na gitmiyor? Manegil gidiyor, onu biliyorum. Taremi hangi ülkeden? Katarlı mıydı bu ya? Ama ben cevabı biliyorum gençler. B. Salah. Mısır gitmiyor Dünya Kupası'na. Onu biliyordum. Evet. Christensen İngiliz olması lazım. Gidiyor. Akanji İsviçre olması lazım. Onlar da gidiyor. Alaba Avusturya. Alaba gitmiyor gençler. Yeah, 2'de 2. Evet. Calvin Phillips İngiliz gidiyor. Tadic Hollandalı mıydı ya? Tadic de Hollandalı desek. Skriniar nereliydi? Gençler C Skriniar diyorum. Aa, Skriniar gitmiyormuş. Yorumlara yazın, Skriniar hangi ülkeydi? Aklıma gelmiyor gençler. Gareth Bale gidiyor. Ondan %100 eminim. Alphonso Davies de gidiyor. Hatta 30 yıl sonra ilk defa gittikleri için çok haber olmuştu. Verratti İtalya şok bir şekilde gidemiyor. Yes. Evet arkadaşlar, ben cevabı biliyorum, sizler de cevaplayın. Size biraz ipucu. Hakimi gidiyor, Fas. Luka Jovic mi Sabitzer mi? Gençler Sabitzer gitmiyor. O da herhalde yine Avusturyalı Alaba gibi. Evet. Luka Modric gidiyor Hırvatistan. Size bir ipucu. Cevaplayın bakalım. Haaland mı yok Dünya Kupası'nda, Nunez mi? Tabii ki B. Haaland. Bizim gruptaydı, çıkamadılar. Haaland Dünya Kupası'na keşke gitseydi. Evet. Lozano Meksika gidiyordu herhalde. Onana onlar da gidiyor herhalde. Gençler ben C Aubameyang'ın ülkesi diyeceğim. Evet, Aubameyang gidemiyor. Perisic Hırvatistan gidiyor. Modric'ten biliyoruz. Haller Hollandalı mıydı ya? Vlahovic de Sırp mıydı? Gençler bence Haller gitmiyor. İşte bu be. Haller demek ki Hollandalı değil. Evet, Szczęsny Polonya gidiyor diye biliyorum. Rafinha, Luis Diaz. Gençler bence Rafinha İspanyalı gidiyor. Luis Diaz gitmiyor. İşte bu be.
İşte oğlum futbol bilgisi böyle bir şey. Pjanic, Alvarez, Rüdiger. Rüdiger kesin gidiyor, Alman. Pjanic mi Alvarez mi? Pjanic hangi ülkeydi ya? Gençler Pjanic diyorum. Oh işte bu. Ama Pjanic hangi ülkeydi yorumlara yazın, aklıma gelmedi. De Ligt gidiyor Hollanda. Lewandowski de gidiyor Polonya. Chiesa maalesef İtalya gidemiyor. Chiesa diyorum. Be Federico Chiesa Dünya Kupası'na gidemiyor ve gençler full çektim be. Konde gidiyor olması lazım İspanya. Mkhitaryan. Gvardiol'u hiç tanımıyorum. Cevaplayın bakalım. Ben Mkhitaryan diyorum. İşte bu, Mkhitaryan gitmiyordu, doğru. Gvardiol hangi ülke yazın yorumlara. Ronaldo gidiyor tabi. Gençler Hincapi nerenin? Mahrezgil gidiyor muydu ya? Bence Mahrezgil gitmiyor. Mahrez diyorum. Evet, Mahrezgil yok. Hincapi hangi ülkeydi? Ferran Torres kesin gidiyor İspanya. Paulo Dybala Arjantin de kesin gidiyor çünkü Messi de var. Cevabımız A. Oblak City. Oblak City yok. Evet gençler, sülalem rahat. Almanya gidiyor. Havertz da Almanya gidiyor. Stevan Jovetic hangi ülke bilmiyorum. O yüzden B diyorum. Süle Alman herhalde ya. B diyorum. Evet gençler, Süle ile Havertz Almanya. Onlar gidiyor. Vinicius Junior Brezilya Dünya Kupası'nda var. Robertson İskoçya mıydı? Bentancur herhalde İtalya. Bentancur. Aa! Robertson İskoçya gitmiyormuş. İlk hatamı yaptım be. Gençler Foden kesin gidiyor İngiltere. Gueye Fransa mıydı ya? Kessi'yi de hangi ülke bilmiyorum. Kessi diyorum. Evet, Kessi gitmiyor. Doğru bildik. Evet gençler. Koulibaly gidiyor. Son da gidiyor diye biliyorum. Tahminim Isak. Isak hangi ülke yorumlara yazın. Bence Isak yok. Yes. Yes. Bir hatayla oynuyoruz. Çok iyi. Hakan Çalhanoğlu. Ah kalbim. Kalbim ağrıyor anne. Gençler şu an kalbi cız edenler yorumlara yazsın dakikasıyla. B Türkiye yok.
Efkarı bastı, efkarı bastı, efkarı bastı, efkarı bastı. Gençler Puki hangi ülke bilemedim. Shaqiri İsviçre var. Navas da var diye tahmin ediyorum. Puki yok bence. İşte bu be. Puki hangi ülke yorumlara yazın gençler. Evet. Ake var İngiltere. Eden Hazard Belçika'da var diye biliyorum. O yüzden Kostas Tsimikas diyeceğiz. Hangi ülke bilmiyorum. Kostas Tsimikas yok. Evet. Edin Dzeko, Witsel Belçika katılıyor. Gravenberch Hollandalı diye biliyorum. O da katılıyor. O yüzden Edin Dzeko. Aga futbol bizden sorulur ya. Gabriel Jesus Brezilya katılıyor. Azmun Arap birine benziyor. O da katılıyor bence. O yüzden Stefan Savic diyorum. Yes. Ve gençler Benzema tabi katılıyor Fransa. Memphis Depay da tabi katılıyor Hollanda. Maalesef Zlatan İbrahimovic'in ülkesi yok. B Zlatan. Evet. Cevaplayın bakalım gençler. Salman var bence. Minamino da var bence. Cevabım Salay yok. Ve Pulisic, Giroud, Zinchenko. Zinchenko Ukrayna var mıydı ya? Giroud var Fransa. Pulisic Amerika'da var diye biliyorum. O yüzden Ukrayna C. Evet Ukrayna yoktu. Zinchenko keşke olsalardı. Ankara Messi Arjantin var gençler. Osman'a Dembele Fransa da var. Armando Broja hangi ülke bilmiyorum ama yok. Bir hatayla oynuyoruz. Helal olsun. Şimdi Salem Al-Dawsari Arap vardır. Jonathan David Kanadalı, o da %100 var. Alexis Sanchez yok. Şili herhalde. Ve cevaplayın bakalım gençler. Ben biliyorum. Sterling var İngiltere. Di Maria da var Arjantin. Zaha yok.
Ya ünlü futbolcuların ülkelerini tahmin ettiniz mi? Oradan bulunuyor. Ryan'ı bilmiyorum. Elneny hangi ülke onu da bilmiyorum. Luis Suarez Gil var, onu biliyorum. Elneny mi Ryan mı? Elneny. O salladım tuttu be. <laughs> İşte bu. Salladım tuttu. Şansım %50 idi. Bu kolay. Cevaplayın bakalım gençler. Van Dijk Hollanda var. Richarlison Brezilya var. Bailey yok. Bailey. Hocam çok kolay bulmaca yapmışsınız ya. Evet gençler. Origi nereydi ya? Buldum, tamam. Gençler Pedri İspanya'da oynuyor. Varlar. Origi Belçika, o da var. Gallese yok. Gallese, Gallese, Gallese. Burada bu da çok basit. Hemen bulursunuz. Cevaplayın bakalım hangi oyuncu yok Dünya Kupası'nda? Neymar var Brezilya. Pogba var Fransa. Bastoni yok. Bastoni hangi milli takımdı? İtalya mı gençler? Evet. Gulacsi. Alisson Becker var Brezilya. Curtis de var Belçika. B. Gulacsi Macaristan olması lazım, yok. Ve gençler burası kolay. Çok kolay. Siz de çözersiniz. Mason Mount İngiltere. Mbappe Fransa, onlar var. C Elif Elmas yok. Easy. Ve gençler Eriksen, Ruben Dias, Odegaard. Gençler Ruben Dias. Aga be. Oh. Bu da Joker'miş. Gençler tam da bilemediğim Joker oldu. Yorumlara yazın bakalım cevap neydi? Sadece iki tane bilemedim gençler. Geri hepsini bildim. Mükemmel oynadık bence. Çok iyiydik. Yorumlara yazın bakalım benden daha iyi yapanlar oldu mu? Full çekenler oldu mu? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.